Bekir Hazar, Hurun'un Karunları. Hurun Report her yıl Karun gibi zenginler listesi yayınlıyor. iki bin yirmi birin en zenginlerini de bir rapor halinde dünya kamuoyuna sundu. Bir önceki yıla göre Çin'den listeye tam iki yüz elli dokuz yeni dolar milyarderi daha eklendi. Buna göre Çin bin elli sekiz milyardere ulaştı. Dünyada en çok milyarderin yaşadığı ülke sıralamasında birinciliğe yerleşti. Çin'i altı yüz doksan altı milyarderle Amerika takip ediyor. Yani Çin en büyük ekonomik savaş verdiği Amerika'yı neredeyse ikiye katlıyor. Üçüncü sırada ise yüz yetmiş yedi milyarderle Hindistan yer alıyor. Onları yüz kırk bir milyarderle Almanya, yüz otuz dört milyarderle İngiltere, yüz milyarderle İsviçre ve seksen beş milyarderle Rusya takip ediyor. Türkiye'de iki bin yirmi rakamlarıyla otuz dolar milyarderi vardı. Forbes dergisi ayrıca serveti beş yüz milyon doların üzerinde olan Türk iş adamlarının sayısının elli olduğunu açıkladı. Dönelim tekrar Hurun'un Karunlar raporuna. Kurumun başkanı Rupert Hoogewerf, Amerika ile ticaret savaşına rağmen yeni milyarderlerin iki yüz elli dokuzunun komünist ülkelerden çıktığını özellikle hatırlatıyordu. Bunun bir anlamı vardı. Çin'deki dolar milyarderleri sayısı dünyanın geri kalanının toplamından daha fazlaydı. Amerika'da son beş yılda tespit edilen yüz altmış milyardere karşılık Çin'de aynı süreçte dört yüz doksan yeni milyarder tespit edildiğini söylüyordu. Hoogewerf, servet oluşturma Asya'ya taşınıyor diyordu. İşte bu müthiş rakamlar tam da dünyadaki krizin, kavganın ve gerilimin nedenini en açık şekilde ortaya koyuyordu. Trump dönemi yönetimin Çin'i en büyük düşman ilan edip ekonomik savaş başlatması, ardından Çin'de virüsün patlaması, dünyanın karanlık bir belirsizliğe girmesi, dijital çağın ayak seslerinin duyulması. Hiçbir şey tesadüf değildi. Üçüncü Dünya Savaşı virüsle başlamıştı ve bu tarihe para savaşı olarak geçecekti. Nitekim virüs var, dünya kırılıyor, her yerde ekonomik kriz var ama bir bakıyoruz Çin'de dolar milyarderi sayısı patlıyor. Bitmedi. Dünyada krizin dibi yaşanırken haftada tam sekiz kişi dolar milyarderi oluyor. Yani ilk kez böylesine bir zenginleşme patlaması yaşanıyor. Nitekim Hoogewerf, dünya tek bir yılda bu kadar çok zenginliğin tespit edildiğini hiç görmedi diye tüm dünyaya haykırdı. Bitti mi? Hayır. Virüs sayesinde kağıt paradan kaçış yaşandı. Bir anda dünyanın dört bir yanında sanal para Bitcoin'e hücum başladı.
Bitcoin fiyatları tavan yapınca birileri satışa başlayıp düşürdü. Bu süreçte tam üç yüz doksan beş milyar dolar el değiştirip küçük bir azınlığın cebine gitti. Üçüncü Dünya Para Savaşı tüm hızıyla sürüyor. Birinci ve İkinci Dünya Savaşları da para içindi. Milyonlar öldürüldü. Şimdi silaha gerek yok. Bir dolarlık virüsle öldürüyorlar. Savaş daha da büyüyecek. Aşıyı buluyorsun, piyasaya mutasyona uğramışını sürüyorlar ve mutasyonluya bulunan aşıların da tesir etmediğini bilim adamları açıklıyor. Onu da halletseler bir yenisini ortaya atacaklar. Bill Gates'ten Rockefeller'a kadar önüne gelen zenginin pandemiden önce virüs laboratuvarına yüz milyonlarca dolar yatırım yaptı. Ne yani bu tesadüf mü? Hadi canım sen de. Bekir Hazar, Takvim. Fuat Uğur, hükümet sokak köpeği terörünü çözemezse halkın sesini ıskalayacak. Terör diyorum çünkü her yıl onlarca çocuk ve yetişkin başıboş sokak köpeği saldırılarıyla hayatını kaybediyor. Ayrıca yüz binlerce insan saldırıya uğruyor ve yaralanıyor. Trafik terörü gibi adeta. Önceki günkü yazımda her yıl başıboş sokak köpeklerinin saldırılarına uğrayan ve yaralanan yüz seksen bini aşkın insan olduğunu yazmıştım. Yanılmışım. Meğer iki bin on sekiz yılı itibariyle bile iki yüz seksen üç bin yüz seksen beşmiş. Bu bilgi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iki bin on dokuz tarihli komisyon raporunun zoonotik hastalıklar başlıklı bölümünde yer alıyor. iki bin on sekiz yılında sokak hayvanlarıyla temas nedeniyle yaşanan kuduz vakası sayısı iki yüz seksen üç bin yüz seksen beş olarak belirtiliyor. Hükümet kendine hayvansever diyen köpek fanatikleriyle mama sektörünün ve onların medyadaki ortaklarının oluşturduğu sahte algıyı hayvan sevgisi sanmaya devam ettiği takdirde gerçek kamuoyu avuçlarının arasından kayıp gidecek. Cumhurbaşkanımızın insan hakları eylem planıyla altı çizilen yapısal hukuk reformu, hayvan haklarıyla insan hakları uyumunu sağlamalı, hayvanları korur ve kollarken onlara eziyet edecek sapık ve canileri en ağır biçimde cezalandırırken, sahipsiz ve başıboş köpeklerin saldırıları sonucu ölen çocukların ve yetişkinlerin, yaralanan yüz binlerce insanın hakkını da gözetmeli. Hayvan hakkı, insan hakkı uyumu için A B ülkeleri örnek alınmalı. Tıpkı bu pakette model aldığımız Avrupa Birliği ülkelerinde olduğu gibi. bir. Tüm evcil hayvanlar sahipli olmalıdır. Sokaklarda başıboş köpekler dolaşmamalıdır. Sokak kedileri hızla kısırlaştırılmalıdır. iki. Her canlının bir kimliği bulunmalı, aşıları, bakımları, düzenli veteriner kontrolleri yapılmalıdır. üç. Evcil hayvanların temyiz kudretleri olmadığına göre verecekleri zarardan da sahipleri sorumlu olmalıdır. Eğer sahipli köpek birini ısırmışsa ya da öldürmüşse cezasını sahibi ağır biçimde ödemelidir. İpi bırakılan pitbullun sahibi serbest kalıyorsa insanlar artık meşru müdafaya yönelir.
dört. Bu hayvan sahipleri köpeklerinin cadde ve sokaklarda yaptığı dışkıları eğer toplamadıkları takdirde ağır cezasal yaptırımlar uygulanmalıdır. beş. Bu durumda sahipsiz hayvanların, yani başıboş sokak köpeklerinin saldırıları sonucu insanlara ve insanların bahçelerindeki diğer hayvanlarına verdikleri zararı kimse üstlenmediğine göre barınaklarda bakımları sağlanmalı. altı. Belediyeler sokak hayvanları için barınaklar açmalı ve bu barınaklarda hayvan bakımını üstlenecek uzmanlar, elemanlar, veterinerler istihdam edilmeli. İsteyenler bu barınaklardan hayvan sahiplenebilmelidir. Alıp sokağa bıraktıkları takdirde ağır biçimde cezalandırılmalıdır. Almanya, Fransa şehirlerinin sokaklarında nasıl başıboş sokak köpekleri yoksa, Türkiye Büyük Millet Meclisi raporu. Ölümcül kuduz ve kist hidatik hastalıklarının sebebi sokak köpekleri. Tekrar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yukarıda sözünü ettiğim araştırmasına dönelim. Bakın, Avrupa Birliği ülkelerinde sıfırlanmış olan kuduz probleminin neden Türkiye'de devam ettiği aşağıdaki satırlarda şöyle dile getirilmekte. Avrupa ülkelerinde neredeyse tamamen yok olmuş olan kuduz hastalığı ülkemizde maalesef halen görülmektedir. Kuduz riskli hastalıkların da dağılımından anlaşılacağı gibi insanlara saldıran köpek sayılarında son yıllarda ciddi bir artış gözlenmektedir. Sokak hayvanları kaynaklı kuduz, kist hidatik, igisamniasis gibi önemli zoonotik hastalıklar görülmektedir. Sokak hayvanlarının artışına bağlı olarak iki bin iki yılında kuduz riskli temas sayısı yüz on bin altı yüz kırk altı iken iki bin on sekiz yılında iki yüz seksen üç bin yüz seksen beş olarak kaydedilmiştir. iki bin on sekiz yılında kuduz riskli temas vakaları için bir milyon yüz dokuz bin üç yüz altmış sekiz doz kuduz aşısı ve otuz dört bin yüz kırk kuduz antiserumu uygulanmıştır. Kuduz riskli temaslarda kaynağın sahipsiz hayvan olması nedeniyle olay sonrasında hayvanların takibi mümkün olmamıştır. Köpek kaynaklı diğer bir hastalıksa kist hidatik olup iki bin on sekiz yılında Sağlık Bakanlığı'na bin yedi yüz dört insan vakası bildirilmiştir. Kist hidatik hastalığının tedavisi maliyeti yüksek cerrahi yaklaşımlardır, hastalığa bağlı ölümler gözlenebilmektedir. Tekrar söylüyorum, iktidarın başıboş köpek saldırıları sonucu ölen çocukları ve yetişkinleri görmesi gerek. Hayvan sevgisi tekelini muhalefetin elinden alacakları hissiyle bir avuç azgın azınlığın yüksek çıkan seslerine aldanıp bunu gerçek kamuoyu sanıyorlar ve bu yüzden sokak köpekleri konusunu görmezden geliyorlarsa çok ağır bir bedel ödeyeceklerini şimdiden söyleyebilirim. Dün yaşadığım siteden örnek vermiştim. Biraz daha açayım. Yaklaşık dört bin kişinin ikamet ettiği, seçmen sandıklarında C H P ve diğer muhalif partilere yüzde seksen oyun çıktığı bu sitede yaşayanların tamamına yakını sokak köpekleri için çözüm bulunmasını istemekte ve hatta bazıları çok radikal önerilerde bulunmakta. Bunları söyleyenlerin hepsi kedi köpek besleyen insanlar, yanlış anlamayın.
O kadar bunalmış durumdalar, anlayın. Bana önceki günkü yazımın ardından üç yüze yakın mail geldi. Yazımın Twitter'daki paylaşımının altında yer alan yorumları saymıyorum bile. Bu sorunu görün sayın iktidar yetkilileri. Bu çocukları tanıyor musunuz? Sudena Sanhaş üç, Serhat Karabıçak beş, Bayram G dört, Hayrunisa Gök dört, Kadir Karaşal sekiz, Berat Açar dört, Hüseyin Erçal sekiz, Derviş Boztaş sekiz, Ebru Çakaloğlu iki, Aleyna Şenol iki, Ayşenur Öztunç iki, Büşra Şeker on dört, Çetin Varilci on altı, Mecit Kartal yedi, Ardahan Çoban on bir, Bayram Varol on üç yaşında. Yukarıdaki çocukların kim olduğunu hayvan hakları yasasını hazırlayanlar ve diğer yasa koyucular küçük bir Google taraması yapıp öğrenebilirler. Ama ben onlara bir iyilik edip ipucu vereceğim. Onlar artık aramızda değil. Bu çocuklar sokak köpeklerinin saldırıları sonucu hayatlarını kaybettiler. Ya köpekler yüzlerini ısırdığı için ya da saldırgan köpeklerden kaçarken araç altında kalarak can verdiler. Bu çocukların isimlerini paylaştığımızda hepsi tedavi gerektirecek kadar patolojik vaka olan köpek fanatikleri bir takım canilerin, sapıkların eziyet ettiği hayvanların görüntülerini gönderiyorlar. Akıl sağlığından yoksun I Q fukaraları. Hayvanlara eziyet eden canilerin ve sapıkların cezaları veriliyor. Yeni yasayla bu cezalar artırılıyor ve çok da iyi yapılıyor. Peki sokak köpeğinin öldürdüğü çocuğun hakkını kim arayacak? Köpeğin temyiz kudreti mi var? Köpeği mi cezalandıracaksın? Köpek içgüdüleriyle hareket eder ve sebebi ne olursa olsun saldırır. Mesele de işte burada düğümleniyor. Sahibi olmadığı için sorumlusu da yok. O halde tüm köpekler, tüm hayvanlar sahipli olmalı. Dahası var. Cemal Hüner adlı okuyucumun gönderdiği mailde ifade ettiği gibi bakın ayrıca ne oluyor? bir. Özellikle kalp ya da diyabet hastalığı olan ve her gün yürüyüş yapması gereken yaşlılar sokağa çıkamıyor. iki. Çocuklar parklarda oynayamıyor çünkü sokak köpekleri parkları mesken haline getirmiş. üç. Bisiklet, motosiklet kullanmak çok tehlikeli bir hal aldı. Çünkü sokak köpekleri tekerlekli taşıt araçlarını kendilerine tehdit olarak görüyor ve saldırıyorlar. Sokak köpeği saldırısı dışında bu tür ölümler istatistiklere trafik kazası olarak geçiyor. dört. Otoyollarda da sürekli kazalara neden oluyorlar. Köpeği ezmemek için duran araç sahibi zincirleme kazaya sebep oluyor. Bu arada durmayan araç yüzünden de her yıl yüzlerce köpek ölüyor. beş. Sokak köpekleri ayrıca evinde sorumluluk alıp hayvan besleyen gerçek hayvanseverler için de sorun. Çünkü tasmalı köpeğinizle sokağa çıktığınız anda çevreniz sokak köpekleriyle sarılıyor. Görüyorsunuz, konu uzun. Bu sayfada size bana gelen maillerden daha çok örnek vermek isterdim ama ne yazık ki bu mümkün olamadı. Fuat Uğur, Türkiye.
Bülent Erandaç, Büyük Lider. Başkan Recep Tayyip Erdoğan İnsan Hakları Eylem Planı'nı açıkladı. Bir kez daha büyük lider olduğunu ortaya koydu. Başkan Erdoğan tüm kesimlerle yakın diyalog ve işbirliği halinde ülkemiz için ekonomide ve hukukta yeni bir reform dönemine imza attı. Demokrasi ve hukukun güçlendirilmesi, ekonomik gelişme ve refahın artırılması, Türkiye'nin dünya ile entegrasyonunun hızlandırılması yolunda muhteşem bir manifestoyu aziz milletimiz için açıkladı. Başkan Erdoğan külliyede konuşurken yaptıkları bir film şeridi gibi geçti gözümün önünden. Erdoğan bin dokuz yüz yetmişlerin ortasından itibaren aktif siyaset yapan, güçlü hitabet yeteneği, mücadeleci kişiliği ve karizmatik yapısıyla Türkiye'de olduğu kadar dünyada da tanınan büyük bir liderdir. Ordunun siyasete müdahalesini engellemeyi başaran yenilikçi siyasi görüşleri ve reformcu uygulamalarıyla Türk siyasi tarihinde temayüz etmiş bir siyasi hareketin öncüsüdür. Başkan Erdoğan'ın Türkiye'de yenilikçi ve reformist siyaset anlayışına dayalı uygulamaları hayata geçirdikçe büyümesi, tabuları yıktıkça aziz milletin gönül dünyasında büyük yer etmesi tesadüf değildir. Hukuk, demokrasi ve yönetim, bürokrasi alanlarında köklü reformlar yaparak yeni Türkiye inşasında çok etkin rolünü sürdürmektedir. Başkan Erdoğan Türkiye'de de toplum değişmesini en iyi okuyan bir liderdir. Dış ve yerel gelişmeler, içeride ortaya çıkan yeni eğilimleri, ihtiyaçları çok iyi okuduğunu gösteren İnsan Hakları Eylem Planı başka reformların da habercisidir. Bu plan ekonomi, hukuk, demokrasi, eğitim, refah, ulaşım, sağlık ve güvenlik için daha güçlü ve yeni reformları da beraberinde getirecektir. Sonuç, Başkan Erdoğan'ın açıkladığı İnsan Hakları Eylem Planı'yla yeni reformlar hayata geçecektir. Bu reformlar sayesinde Türkiye'mizin yıldızı daha da parlayacaktır. Aziz milletimizle birlikte Başkan Erdoğan'ı takip etmekten mutluyuz. Ne mutlu reformlar Türkiye'sinde yaşamak. Bülent Erandaç, Takvim.